Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Eşhedü en la ilahe illallah ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana mineşşahidine bit-tasdik vel-ikrar. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاء ve hayrul hattâine tevvâbûn. Sadaka Resulullah. Muhterem Müslümanlar, bir miladi yılın daha arefesindeyiz. Bu sene yeni miladi yıl bereketiyle geliyor. Yılın ilk günü aynı zamanda rahmet ve mağfiret iklimi üç ayların da ilk günü. Önümüzdeki perşembe akşamı ise Regaib gecesini idrak edeceğiz inşallah. Bizleri bugünlere bir kez daha ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamd ve sena, onun rahmet elçisi Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Recep ayımız ve Regaib gecemiz şimdiden mübarek olsun. Aziz müminler, ömür sermayemiz hızla tükeniyor. Geçen her dakika bizi biraz daha ölüme yaklaştırıyor. Hal böyleyken zaman zaman kulluk ahdimizi unutuyor, Rabbimize, ailemize, çevremize ve insanlığa karşı sorumluluklarımızı ihmal ediyoruz. Bazen de hesap gününü göz ardı ediyor, hatalar ve yanlışlar ile gönül dünyamızı kirletiyoruz. Oysa ki Yüce Rabbimiz her anın kıymetini bilmeyi, geçmişimizi muhasebe etmeyi, geleceğimizi ise iyilik ve hayır üzere planlamayı bizlere tavsiye etmektedir. Ey iman edenler! Allah'a itaatsizlikten sakının, herkes yarın için ne hazırladığına baksın buyurarak iman, ibadet ve güzel ahlakla ebedi aleme hazırlanmayı, hata ve günahlarımıza tevbe etmeyi bizlere emretmektedir.
Kıymetli Müslümanlar, Yüce Rabbimizin kullarına bahşettiği nimetlerden biri de tevbedir. Tevbe, insanlık tarihiyle başlayan bir ibadettir. Hazreti Adem'den itibaren bütün peygamberler hem kendileri tevbe etmiş hem de ümmetlerini Allah'a tevbe etmeye çağırmışlardır. Tevbe pişmanlıktır. Öze ve fıtrata dönüştür. Kulun Rabbine yönelmesi, ondan bağışlanma dilemesidir. وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهِ جَمِيعًا اَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Cenab-ı Hak buyuruyor. Ey iman edenler! Hepiniz Allah'a tevbe edin. Umulur ki kurtuluşa eresiniz. Ayeti kerimesiyle bizleri tevbeye davet etmektedir. Öyleyse geliniz mübarek üç ayların iklimine girerken bu günleri tevbe ve istiğfarla geçirelim. Bir daha aynı hatalara düşmemeye azmedelim. Değerli Müslümanlar, Yüce dinimiz İslam'ın emrettiği kulluk vazifelerimizi aksattıysak Rabbimize tevbe edelim. Vaktinde eda edemediğimiz ibadetlerimiz olduysa bir an önce tamamlayalım. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et uyarısını asla unutmayalım. Söz ve davranışlarımızla ailemizi incittiysek, tertemiz fıtratla yaratılan çocuklarımızı kötülerin insafına terk ettiysek, öf bile demenin yasak olduğu anne babamıza saygısızlık yaptıysak, Allah'tan bağışlanma dileyelim. Gıybet, dedikodu ve hakaret gibi kötülüklerle dillerimizi kirlettiysek, kibir, gurur ve haset gibi fenalıklarla kalplerimizi kararttıysak, alkol, kumar, faiz, kul ve kamu hakkı gibi haramları kursağımızdan geçirdiysek, rüşvet, stokçuluk ve kara borsacılık gibi günahlarla haksız kazanç sağladıysak, hiç vakit kaybetmeden tevbe edelim. İster gerçek hayatta, ister sanal ortamda mahremiyet sınırlarını ihlal ettiysek, yalan ve iftiralar ile insanların onur ve haysiyetlerine dil uzattıysak, hiç beklemeden Rabbimizden af dileyelim. Akrabalarımızla sıla-i rahmi kopardıysak, komşularımızı rahatsızlık ettiysek, rahatsızlık verdiysek, yetimlerin ve öksüzlerin hakkına girdiysek, trafikte, iş yerinde, çarşı pazarda kötü söz ve kaba güç kullandıysak hemen tevbe edelim. Hasılı Üzerimizde hakkı olan herkese haklarını iade edelim. Hak sahipleriyle mutlaka helalleşelim ve Allah'tan içtenlikle bağışlanmak dileyelim. Aziz Müslümanlar, günahımız ne kadar çok olursa olsun Rabbimizin rahmeti bütün kainatı kuşatmıştır. Onun tevbe kapısı ardına kadar açıktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde Adem oğullarının hepsi hata yapar. Hata yapanların en hayırlısı ise hatasına tevbe edendir buyurmaktadır. Öyleyse ağızların mühürlenip ellerin, ayakların ve derilerin yaptıklarını anlatacağı mahşer gününde önce yapıp ettiklerimizin muhasebesini yapalım. Hesaba çekilmeden önce kendimizi hesaba çekelim. İşlediğimiz bütün hata ve günahlar için Rabbimizden af ve mağfiret dileyelim. Unutmayalım ki can boğaza geldikten sonra yapılan tevbenin Allah katında hiçbir kıymeti yoktur. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblâğan nizâm. Kelâmullâhil melikil azîzil allâm. Kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuriyel Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Elhamdülillah, elhamdülillah, hamdel kâmiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebihi ve tekrîme fekâmeti şâni şerefi safiyye. Fekâle azze ve celle min gâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bizi, anne babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve dualarımızı kabul edensin. İbadallah, ittakullaha ve ati'uh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İnna Allahe ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.